Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Osman Hoca. Bu videomda size dil bilgisinde karma sorular diye tabir ettiğimiz soruların ağırlıkta olduğu bir tarama testi çözmeye çalışacağım. Hemen vakit geçirmeden sorularıma başlıyorum. Parçada hangisi söylenemez denmiş. Birinci cümle basit ve kurallı cümledir deniyor. Kurallı cümle ise malum yüklem nerede olmalı? Sonda. Basit cümle dendiği zaman her şeyden önce bu cümlede fiilimsi var mı diye bakmak lazım. Fiilimsi yok. Yine koşul eki var mı diye bakıyoruz. Yok. İç cümle yani aktarılan cümle var mı diye bakıyoruz. Yok. Yani bu normal basit bir cümle olmuş. Doğru. B şıkkında ikinci cümle bir alt cümlesi de diyor. Hemen yükleme bakıyoruz. Çünkü burada yüklem olacaktır denmiş. Bu gelecek zamanda çekimlenmiş bir fiildir. Yani burada ad değil fiil var, beklesin. Üçüncü cümlede devrik ve olumlu demiş. Hemen bakıyorum. Yüklem nerede taşımaktadır? Hem devrik sonda değil hem de aynı zamanda nedir? Olumludur arkadaşlar. Bunu eliyorum. 4'te anlamca ve biçimce olumsuzdur demiş. Hemen bakıyorum. Şu kadar gelişmişti diye anılmaz demiş. Yani yüklem burada anılmaz. Ve mame var. Biçimce olumsuz ve anlamca olumsuz. Bu da doğrudur. 5'e geldik. Girişik bileşik cümledir diyor. Girişik bileşik olabilmesi için yüklem tek olacak. Aynı zamanda içerisinde ne olması gerekiyor? Fiilimsi olacak. Burada baktığımızda sanatına bakınca anlaşılır bir toplumun gelişmişliği diyor. Yani anlaşılır yüklem. Bunun dışında bir zarf fiil yani fiilimsi var. O zaman bu girişik bileşik cümle olabilir. Onun için Bursa'ya doğru diyoruz. Soru 2. Ögeleri ayırmada yanlışlık yapılmıştır denmiş. Böyle sorularda özellikle kelime gruplarına ne yapmak lazım? Dikkat etmek lazım. Bu isim tamlaması, sıfat tamlaması olabilir, edat grubu olabilir, eylemsi öbekleri olabilir. Ne yapmak lazım? Dikkat etmek gerekir arkadaşlar. Hemen A'ya bakalım. Bu insanlar gerçekte mevkinin hiç önemli olmadığını, üst makamda bulunmanın çok seyrek olarak işe yaradığını anlamıyorlar. Burada bir şey yok arkadaşlar. Çünkü bu insanlar anlamıyorlar ve neyi diye sorduğumuz zaman hepsi belirtili nesne oluyor. B'ye geldiğimde yaşamımı canlandıran o maya, beni diri tutan o güç benimle değil, şimdilerde değil. Yani bunlar ayrı ayrı ayrılabiliyor. C'de sorun yok.
B şıkkında sorun yok. C'ye geldiğimde bu bahçede küçük adamların ve minicik atların görüyorum olmaz. Arkadaşlar bakın şöyle atların görüyorum. Bu şekilde bağlanan bir öge olamaz. İnle biten bir öge olamaz. Kimin neyin gibi. Burada bir tamlama var. Yani atların çevremde dolaştıklarını derken burada tamlamayı bölmememiz gerekiyor. Yani ne oluyor cevap? Ceyhan oldu. Diğer kalan şıklara bakmaya gerek yok. Soru 3. Yüklemine göre farklı. Yüklemine göre farklı dendiği zaman ikiye ayrılıyor. Ya isim cümlesi olur ya fiil cümlesi olur. A şıkkında yüklem neresi? Kavgandır isim cümlesi. B şıkkında yokladı, yoklamak fiil oldu yani fiil cümlesi. C şıkkında görünüşleridir isim cümlesi. D'de solgun idi yani yine isim oldu. E şıkkında belki de ondan ayrılmaktı beni anlatan. Yani beni anlatan belki de ondan ayrılmak idi. Burada dikkat ederseniz bir isim fiil var. Yani burada bir fiilimsi var. Fiilimsiler fiil değildir. Fiil olmaktan çıkmıştır. Biz burada o zaman yüklemin türüne baktığımız zaman zaten B şıkkında isim bulmuştuk. Pardon, fiil bulmuştuk. Bunun dışında kalan kelimeler yani yüklemler çekimli eylem değildir. Onun için hepsini isim saydık ve cevaba Bursa diyoruz. Soru 4. Hangisinde altı çizili sözcük hem yapım hem çekim eki almamıştır? A'da sanatçı yapım eki, lar çoğul eki yani almış. B'de noksanlık yapım eki, noksanlığı ve dır çekim eki. C şıkkında tartmak, tartışmak, tartışılmak, tartışılma. Yani bir sürü yapım eki var ama en sonunda tartışılması yani onun tartışılması anlamında iyelik takısı var. Bu da gider. D şıkkına geldik. Ön, önem yeni kelime. Önemli yeni kelime. Yani iki tane yapım eki var burada. Ama çekim eki yok. Beklesin. E şıkkında ise olmak olay yani yeni kelime olmuş. Olayları derken çekim eki almış. Onun için cevap net bir şekilde Denizli oldu gördüğünüz gibi. Soru 5. Burada bu cümlelerle ilgili hangisi söylenemez demiş. Bir de sıfat yapan ki vardır diyor. Sıfat yapan ki'nin pratik yolu nedir arkadaşlar biliyor musunuz? D artı ki veya zaman artı ki'dir. Bunu kullanabilirsiniz. Hemen bakıyorum arasındaki, bakın arasındaki, aynı zamanda tür olarak bakabilirsiniz. Arasındaki önemli şey yani arasındaki şey derken sıfat yapmış. 2'de isim tamlamasına yer verilmiştir diyor. Aramızda ilk anlaşma onunla başlar. Yok gibi duruyor. Beklesin. 3'te birleşik yapılı eylem var diyor. Yani eylem birleşikse iki kelime olacak. Bakıyoruz ki Kapılmaktan kendini alamaz. Bir defa kendini almak kısmını deyim alıp bileşik diyebilirsiniz. Ya da burada daha önemli size bir şey söyleyeyim. Alamaz derken bu yeterlik fiilinin olumsuzdur. Yani alabilmek, alamamak. İkinci eylem düşse bile buradaki ünlüden uyanacaksınız. Yani alamaz, gidemez, bakamaz, yazamaz gibi bu yeterlilik fiilinin olumsuzdur. Yani bileşik eylem sayılır. Dörde geldim, eylemsiye yer verilmemiştir diyor. Hemen bakıyorum, varlığındaki payı değer büyüktür. Evet, eylemsi yok bu cümlede, doğru. 5'te verilen sözcüğü sıfat fiil eki almıştır diyor. Ki verilen anen, anası mezar dikecekmişteki anen sıfat fiil ekidir. Beklesin dediğimiz şık yani B cevap oldu. Çünkü B'de isim tanımlaması yok. Soru 6. Hangisine yüklem geçişli olduğu halde nesne yoktur? Önce geçişli eyleme bakacağız. Sonra nesne alıp almadığına bakacağız. A şıkkında gelmek, onu gelmek olmaz. Zaten geçişsiz, ele bu şıkkı. B'ye geldik. Yardım etmek bileşik eylem. Onu yardım etmek zaten geçişsiz, ele. C şıkkına geldik. Onu seveceksin geçişli. Aynı zamanda arkadaşlarını, kimi, neyi sevmek hem geçişli hem nesne var. Bu olmaz. Biz geçişli olacak artı nesnesi olmayan cümleyi bulacağız. D şıkkında teslim ettim yani onu. Geçişli. Peki neyi teslim etmişim? Saat 2'ye doğru Ali Bey'e teslim ettim. Yani evrakları, parayı vesaire olabilirdi. Nesne kullanmamış. Yani cevap Denizli. Soru 7. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır denmiş. Bir de ünsüz yumuşamasına aykırılık diyor. Mesela burada memleket sert ünsüze bitmiş PÇTK ile. Bir kural vardı. PÇTK ile biten kelimeler ünlü ile başlayan bir ek aldığı zaman sondaki PÇTK'ler BCDG'ye dönerdi. Burada memleketimiz derken i ile başlayan, ünlü ile başlayan bir ek var ama TD'ye dönmemiş. Evet, burada bir aykırılık söz konusu. 2. Bütün sözcükler büyük ünlü uyumuna uymaktadır diyor. Burada neye bakıyoruz? Bütün sözcükler büyük ünlü uyumuna uyacaksa kelimelerdeki ünlülerin hepsi aynı anda ya kalın ya ince olacak. Yaz, kış, tek heceli arama. Üstünden hepsi ince. Güneş hepsi ince. Çevresinden hepsi ince ünlü. Yeşillik hepsi ince. Eksik öyle. Olmaz hepsi kalın. Yani burada sorun yok. Soru üçüncü cümle ünsüz türemesi görünmektedir diyor. Bakıyoruz şiddetli fırtına bile olmayan bu memlekette bir gün bile beklenmez, kıyamet koptu diyor. Bu beklesin. 4'te ünsüz yumuşaması vardır denmiş. Burada hemen baktığımızda çocuk çocuğuyla evet yumuşamış. 5'te ünlü daralması vardır demiş. Bulamıyor, bulamıyor, bulamıyor. A, I'ya dönmüş. Doğru. Beklesin dediğimiz şık yani C cevap oldu. Soru 8. Hangisinde anlatım bozukluğu yoktur denmiş.
Geceden beri devam eden yağmur şehirde hayatı felç etti. Yok gibi duruyor, beklesin. İlk tanışmamızdan. İlk tanışmak ifadesi yanlıştır. Tanışmak ifadesi. Çünkü bir insanla bir defa tanışılır. Birden çok defa tanışılmaz. Onun için ilk tanışma demeye gerek yoktur. Burada anlatım bozukluğu var diyoruz. C'de yıllardır öğretmen olmasına rağmen her sınıfa girdiğimde heyecanlanıyorum. Yani her sınıfa değil de sınıfa her girdiğimde olacak. Yanlış yerde kullanım var burada. Çocuğun görüntüsünden günlerce dışarıda kaldığı belliydi. Görüntüsünden değil, görüşünden olacak. Çocuğun görüntüsünden günlerce dışarıda kaldığı görünüşünden olacak arkadaşlar. Söylemiştim. Yanlış yapılandırılmış kelime veya yanlış kelime kullanımı diyebiliriz. E'de artan teknolojiyle birlikte insanlar iyice yalnızlaştı. Artan değil, gelişen olması lazım. Yanlış kelime kullanımı var. A şıkkında zaten yok demiştik. A'yı işaretliyoruz. Soru 9. Noktalama sorusu var gördüğünüz gibi. Hangisi yerine kullanılmamıştır denmiş. Çocukken ne zaman dizim kanasa, ne zaman canım yansa, aslında SSA'dan sonra bir kullanılmaz diye biliyoruz. Ama burada iki tane SSA var ve bunlar eş görevli. Birincisinden sonra gelmiş ki doğru bu. Erkekler ağlamaz dediler. Seslenmeden sonra duygu ifade eden kelimeden sonra ünlem olabilir. Doğru. Canımız yanmasın, çocuklar ağlamasın istemiş olmalılar. Sıralı cümlelerde virgül olabilir. Doğru. Dörde gelelim. Ağlamayınca canımızın nasıl yandığını bilselerdi ağlatmazlar mıydı hiç diyor. Soruyor. Yani burada ünlem değil ne olmak zorunda arkadaşlarım? Soru işareti olmak zorunda. Burada aslında ağlatmazlar mıydı hiç? Yani ağlatırlardı. Sözde soru cümlesidir bu. Fark etmiyor. İster gerçek soru cümlesi olsun, ister sözde soru cümlesi olsun. Bunlardan sonra soru işareti gelmeli arkadaşlar. Cevap net bir şekilde Denizli. Soru 10. Hangisi virgül diğerlerine farklı görevde kullanılmıştır diyor. A şıkkında haber bahsi geçen yer Suriye sınırımıza yakın bir köy. Özne'den sonra kullanılmış. Özne diyor. B'de ödül alan sanatçılardan Hasan Mert Öz, genç bir edebiyatçı, yine Özne'den sonra kullanılmış. C'de Berna Dolmacı ödül vermiş. Yani Özne'den sonra oldu yine. D şıkkında geçmiş günleri, çocukluğunu eserinde bütün ayrıntıları ile anlatmış. Yani burada ise eş görevli kelimeleri yani nesneleri birbirine bağlamış. Onun için cevaba Denizli diyoruz. Soru 10.
Bir yazım yanlış sorusu var. Anlaşma gereğince Türkiye-Irak sınırını demiş. Türkiye ve Irak ülke adı olduğu için büyük yazılır. Ama sınır kelimesinin büyük yazılmasına ve kesmeyle ayrılmasına gerek yoktur. Yani cevap burada Adana. Ve diğer şıklara baktığımda tespit etmek doğru. 19 Mayıs 1924 rakamlı olan ay ve gün adları büyük başlar doğru. Haliç Konferansı özel isim doğru. Yüksek Komiseri Sir Pers falan derken ünvan sıfatları da büyük harfle başlar. Doğru. Yani A'yı işaretleyebiliriz. Soru 12. D ve K'nin yazımıyla ilgili yanlışlık yapılmamıştır diyor. A şıkkında bazılarının bana büyümüş de küçülmüş demesine sinir oluyor. Bir defa unutmayın. Çekimli eylemlerden sonra gelen D'ler, K'ler ve M'ler üçü için de geçerli. Ayrı yazılır. Yani büyümüş de küçülmüş. Bu haleke olsaydı ismin halidir. Yani isim soylu bir kelimeye gelmeliydi. Burada yanlışlık var kesinlikle. B'de neyse ki derken hani bu som bahçemi formülü var biliyorsunuz. Bahçemi derken bu formül içinde geçen kelime değildir. Neyse ki derken ki ayrı yazılacak. Yine hata var. C şıkkında bizim mahalledeki bakkal. Yine şu formülümüz vardır. Ki'lerde kullanıyorduk. Ki artılar getiriyorsunuz. Ki artılar. Cümleye getirmeyin yalnız. Bizim mahalledekiler anlamlı. Anlamlıysa bitişik yazılıyor arkadaşlar. Anlamsızsa ayrı yazılıyor. Mesela yukarıda neysekiler anlamsız ve ayrı yazılmalıydı. Yanlış dedik. Burada da anlamlı bitişik yazılmalı. Bu sefer ayrı yazmışlar. Bu da yanlış. D şıkkında bizimle geleceğini söyledi. Oysa ki burada geçen son bahçemin formülü içerisinde geçen O harfine tekabül ediyor. Buradaki ki'ler daima bitişik yazılır. E şıkkına geldiğimiz zaman ise meyve ve sebze fiyatlarının artmasında kışın etkisi var, kışın da etkisi var. Yani çıkardığımızda anlamlı cümle kalıyorsa D'ler bağlaçtır ve ayrı yazılmalı arkadaşlar. O zaman yanlışlık yapılmayan şık D şıkkı olmuş. Soru 13 hangisinde yazım yanlışı vardır denmiş. Bir belgesele metin yazmanın öykü yazarken sahip olduğumuz özgürlüğü ve yalnızlığı kısıtlayan bir yönü de var. Problem yok. Bu o zorluğun üstesinden gelmek için verdiğiniz uğraş size çok değerli bir şey armağan ediyor. Yok. O dönemde öz eleştiri derken öz eleştiri ayrı yazılır. Kelime yazımı ile alakalı bir hata var. Diğer şıklara bakmaya gerek kalmadı. Cevaba C diyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bu sorular aslında normalde çözdüğümüz bir deneme sınavında Veya ÖSYM'nin yaptığı bir sınavda TYT'de böyle yazım, noktalama, ses olayları, dil bilgisi karma soruların çıktığı tarzda sorulardı. Bundan sonra yine buna benzeyen videolar fırsat buldukça atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.